Merhaba arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Şengül Yıldırım. A Y T denememizin edebiyat çözümüyle birlikteyiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Ders kitapları ve diğer öğretim materyalleri çocuğun deneyimini genişletmeye ya da güçlendirmeye hizmet eder. Kültürel normları yansıtır, öğrencilerin öğrenmeleri ve toplumsallaşmaları için önemli rol oynar. Bu yönüyle ders kitapları bir tür toplumsal denetim aracı olarak işlev görür. Cevabımız A olur. İkinci sorumuza bakıyoruz. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerin hangisidir? bir. Çağdaş İtalyan edebiyatının önemli temsilcilerinden olan Dino Buzzati, roman, öykü, şiir gibi farklı türlerde eser verir. Türkiye'de ve dünyada genellikle sinemaya da uyarlanan Tatar Çölü adlı romanıyla tanınır. A. Roman, öykü, şiir türündeki eserlerinde çağdaş İtalya'ya yönelik ironi unsurlarına yer verir demedik. Eliyoruz o yüzden. Farklı bir bilgi var burada. B. Çağdaş İtalyan edebiyatının önemli temsilcilerinden olan Dino Buzzati, Tatar Çölü adlı romanda hafif bir tebessümün arkasından sorular sordurtmasıyla, bakın yine böyle bir bilgiye yer vermedik. C. Değişik türlerde kalem oynatan modern İtalyan yazınının önemli ismi Dino Buzzati, ülkemizde ve dünyada daha çok filmi de çekilen Tatar Çölü adlı romanıyla tanınır. Bu olabilir, bekletelim. D. Modern İtalyan edebiyatı denince akla ilk gelen romanlardan olan Tatar Çölü, yine bakın fazla bir bilgi var. Yazar Dino Buzzati'nin külliyatı içinde önemli yeri işgal etmektedir. Olmaz. E. Çağdaş İtalyan edebiyatının önemli temsilcilerinden olan Dino Buzzati'nin Tatar Çölü adlı romanı yazını, yazarın merak ögesini sonuna kadar diri tuttuğu eser içeriği vermedik, uymaz. Cevabımız C olur. Üçüncü sorumuz, bu parçada okuma eylemiyle ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hayatı en iyi okuyarak anlayabilir insan. Belki de bu yüzden hikayelere ihtiyaç duyar. İnsan okurken bireysel varoluşuna anlam kazandırmak, kendini tanımak, insan olarak sınırlarını, zihnin derinliklerini keşfetmek ister. Bu nedenle okumak, salt kitap okumak değil, bir film, bir oyun, bir ya- yahut bir tablo okumak olarak da değerlendirilebilir. A. Okurlara yaşama amacı sunar. B. İnsanlara toplumsal kuralları öğretir. C. Hayatın sadece güzel yanlarını aktarır. D. Okurun edilgen olduğu bir eylem değildir. E. Hikaye içeren her türlü sanat yapının kapı, yapıtının kapılarını açar. Çünkü ne dedik? Sadece kitap okumak değil. Bir film, bir tablo okumak olarak da karşımıza çıkar. Cevabımız E olur. Dördüncü sorumuz, bu parçaya göre Nezihe Muhittin'in Benliğim Benimdir de birinci kişili anlatımı tercih etmesinin nedeni aşağıdakilerin hangisidir?
Nezihe Muhittin, Osmanlı kadın hareketi içinde varlık gösteren önemli bir entelektüeldir. Kadınların kamusal alanda görünürlüğüne ve temsiliyet hakkına dair fikir yazılarıyla kurmacaları bugün kendisinin devrine göre oldukça ileri olduğunun birer kanıtı olarak günümüz araştırmacılarının ve okurlarının merakını celbetmeye devam ediyor. Bütün eserlerinin ilk cildinde yer alan Benliğim Benimdir başlıklı novellada, yani uzun hikayede yazar baş karakter Zeynep'in kendi hikayesini birinci kişili anlatımla okurlarla doğrudan buluşturarak kendine sözü geçen bir kadın yaratma, yani burada bir kurgu var, idealini ete kemiğe büründürüyor. A. Nezihe Muhittin'in yaşadığı devri aşan bir aydın kimliği taşıması. B. Nezihe Muhittin'in kendi öz yaşam öyküsüne yer vermek istemesi. Burada bir kadın yaratıyor dedik. Yani fikir düşüncesini aktardığı için kendi öz yaşam öyküsü diyemeyiz tamamen. C. Nezihe Muhittin'in daha önce kullandığı bir tekniğe devam ettirmeyi arzulaması. D. Nezihe Muhittin'in fikri ve edebi tutumunu aynı potada erimesine imkan sağlaması. Bakın burada edebi bir eser yazıyor ama kendi fikrini, yani kendi kendine sözü geçen bir kadın yaratma isteğini bir araya getirdiği için cevabımız D olur. E. Nezihe Muhittin'in bugün dahi okurlarca sevilip tanınmasına olanak sağlaması yine diğer seçenek. beş. Bu parçada Roma aşağıdakilerin hangisinden yakınılmaktadır? Şemsettin Sami şiir ve edebiyattaki Teceddüd-ü Ahirimiz adlı yazısının bir yerinde Avrupa dillerini bilenlerin Shakespeare'in, Molière'in, Racine'in, Cicero'nun, Goethe'nin, Alfer'in manzumelerini okuduktan sonra leyleklerin Mecnun'un başında yuva yapmasından, Leyla'nın ay ile konuşmasından, Ferhat'ın dağlar yarmasından bahseden çocukça hikayeleri yazmaya tenezzül edemeyeceğini söyler ve ekler. Bugün Mecnun'un etrafında toplanmış kurt ile kuzu, aslan ile ceylan gibi muhtelif hayvanların ortasında oturup onlarla lakırdı ettiğini veya Leyla'nın mumla konuştuğunu bir ufak çocuk bile severek ve beğenerek okuyamaz. A. Türk Edebiyatı'nda hayal gücünün yeterince kullanılmamasından, hayır hatta fazlasıyla kullanılmış. B. Türk Edebiyatı'nın evrensel değerleri özümseyememesinden olmaz. C. Türk Edebiyatı'nın köklerinde köklerinden uzak bir anlayış benimsemesinden, burada köklere değinmedik. D. Türk Edebiyatı'nın ayağı yere basmayan bir anlayışta olmasından. Evet, burada bahsedilen eserlerde gerçekçi, mantıklı bir kullanım söz konusu değil. E. Türk Edebiyatı'nın Batı Edebiyatı'nın taklitten öteye geçememesinden. Hayır, burada taklit yapılmıyor. Zaten farklı türde yazılıyor. O yüzden cevabımız D olur.
Altıncı sorumuz bu parçayla ilgili bir. Fantastik ögeler içermektedir. iki. İkilemelere yer verilmiştir. üç. Benzetmeden yararlanılmıştır. dört. Bir makaleden alıntılanmıştır. beş. Açıklamaya başvurulmuştur. Yargılarından hangileri söylenemez? Ekonomiler birer birer çöküyor. Ülkeler teker teker dağılıyordu. İkilemelere yer verilmiş. Sınırlar artık yoktu. Polisler yoktu. Askerler yoktu. Gökyüzünün maviliği yoktu. Geceler hiçbir şey ifade etmiyordu. iki bin yirmi sekiz yılında dünyada elektrik olan çok az yer kalmıştı. Virüs durmadan mutasyona uğruyordu ve insanlar birbirini bir patates için öldürebiliyordu. Dünya nüfusu ise tahmini yüz milyon kadardı ama kim neredeydi, ne yapıyordu bilinmiyordu. Kafeste aç bırakılmış iki anakonda neyse tüm vicdanlar artık oydu. Burada vicdanları anakondaya ne yaptı? Benzetti. Aynı zamanda genel olarak bahsedilen her şey fantastik ögeler içeriyor. Çünkü gerçekte böyle bir durum söz konusu değil. Ancak bu bir öyküleyici anlatımla anlat, e, aktarılan hikaye tarzı bir metin. Dolayısıyla ne bir makaleden alındı ne de açıklamaya başvuruldu. dört ve beşe ulaşamayız. Cevabımız E olur. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Bu beyitle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yeşiller giydiğince tuti güyayı benzersin. Siyah puş olduğunca Kabe-i ulyaya benzersin. Burada tuti güya derken papağandan bahsettiği, konuşan papağan demek istemiş. Evet, sevgilisinden bahsediyor. Teşbih sanatına başvurmuş, onu e, papağana benzetmiş. Sevgilinin üstün ve güzel taraflarını konu edinmiş. Evet, yeşil giydiğinde nasıl olduğu, siyah giydiğinde Kabe'ye benzeyecek kadar üstün olduğunu söylüyor. Aynı varlığın farklı görünümlerinden söz edilmiştir. Evet. Ancak divan edebiyatındaki Gül Bülbül manzumesinden atıfta bulunulmamış. Burada papağandan bahsetmesi gül bülbül anlamına gelmiyor. Cevabımız E olur. sekiz. Bu beyitte yer verilen söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Bu çeşmim çeşm sarayının acep durmaz akar yaşı, meğer var ise ol aynin bela dağındadır başı. Metne baktığımızda bu çeşmim yani gözyaşım gözyaşı sarayında akar durmaz diyor yaşlar. Ee, aynın bela dağındadır başı, başının bela dağında olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla abartma sanatına başvurduğunu görüyoruz. Cevabımız D mübalağa olur. dokuz. Bu dizeler içerik açısından aşağıdaki şiir türlerinden hangisine örnek gösterilebilir? Çocuklarımız neleri sevmiyorlar ki? Uçurtmayı seviyorlar, söz gelişi. Bir havalandı mı uçurtmaları daha da güzelleşiyor. Maviliklerde gözleri, özgürlüğü yaşıyorlar uçurtmalarla birlikte. A. Epik, B. Lirik, C. Satirik, D. Didaktik, E. Pastoral. Zaten epik kahramanlık şiiridir, olamaz. Lirik şiir duygusal, Duygu ifadeleri içerebilir, olabilir. Satirik eleştiridir, olamaz. Didaktik öğreticidir, olamaz. Burada pastoral çeldirici olarak karşımıza çıkabilir ama burada bize doğanın güzelliklerine ya da doğaya odaklanmıyor. Burada aslında çocukların uçurtma sevmesi ve uçurtmanın e, uçuşundan bahsediyor. O yüzden pastorali de eleriz. Çocukların uçurtmaya olan sevgisini işlediği için de lirik olarak alırız. Cevabımız B olur. on. Mani nazım şeklinin biçim ve içerik özellikleri dikkate alınarak bir mani oluşturulmak istense bu dizelerin sıralaması aşağıdakilerin hangisi olur? Maninin e, dizelerinin A, A, X, A şeklinde sıralandığını görüyoruz. Buraya baktığımızda tel, telli süpürgeniz A, gülle dolu bahçeniz A, kızınızı isteriz A, niyetimiz bellidir X. Dolayısıyla bir sıralama yanlışlığı var. Telli süpürgeniz, gülle dolu bahçeniz, niyetimiz bellidir yani bir, iki, üç, kızınızı isteriz dört şeklinde yapabiliriz. üç ve dördün yerini değiştirmemiz yeterlidir. Cevabımız A bir, iki, dört, üç olur. on birinci sorumuza bakıyoruz. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bedenim üşür, yüreğim sızlar. Ah kavaklar, kavaklar, beni hoyrat bir makasla eski bir fotoğraftan oydular. Orada kaldı yanağımın yarısı, kendini boşlukla tamamlar. Omzumda bir kesik el ki durmadan kanar. Cumhuriyet dönemi şiirinin özelliklerini taşımaktadır. Evet, günümüzde anlaşılır, günümüz Türkçesiyle yazılmış bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Yinelemelere yer verilmiştir. Evet, kavaklar kavaklar derken nida yani seslenme sanatı vardır. Ah kavaklar şeklinde başlamış. Serbest ölçüyle kaleme alınmış. Herhangi bir hece ölçüsüne ya da e, aruz ölçüsüne uygun değil. İmgeden yararlanılmamıştır demiş. Hayır, aksine imgeden yararlanılmış. Sade bir Türkçe ile yazılması derin anlam içermeyeceği anlamına gelmiyor. Bedenim üşür, yüreğim sızlar, e, beni bir hoyrat bir makasla eski bir fotoğraftan oydular. Bunlarda imge vardır. Cevabımız E olur. on iki. Behçet Necatigil'in Nilüfer şiirinden alınan bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Günlük konuşma diline yer verilmiştir. B. Kişisel deneyimler anlatılmıştır. C. Devrik cümleden yararlanılmıştır. D. İşitsel ögelere yer verilmiştir. E. Yinelemelerle ahenk sağlanmıştır. Ben oraya koymuştum, almışlar. Arasına sıkışık saatlerin, çıkarır bakardım kimseler yokken, beni bana gösterecek aynamdı, almışlar. Günlük konuşma diline yer verilmiş, kişisel deneyimlerden bahsediyor, hayatın içinde geçen bir olay. Devrik cümlelere yer verilmiş. Mesela çıkarır bakardım derken burada yüklem ortada. İşitsel ögelere yer verilmemiş, herhangi bir duy- duyacağımız sesten bahsetmiyor. Yinelemelerle ahenk sağlanmış, almışlar almışlar şeklinde. Cevabımız D olur.
on üç. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Kaşgarlı Mahmut Türkçenin ilk sözlüğü, aynı zamanda sosyoloji ve antropoloji çalışması da sayılan eserinde Türklerin soyca en ileri, ileri gelenlerden olduğunu söylemekte, Karahanlı sülalesinin tanınmış kişilerinden rivayetler aktarmakta, Karahanlı Devlet Teşkilatı ve saray gelenekleri hakkında detaylı bilgiler vermektedir. A. Kutadgu Bilig, B. Divan-ı Lügati Türk, C. Vecalisün Nefais, D. Müzekkin Nüfus, E. Heşt Behişt. Metni incelediğimizde Kaşgarlı Mahmut'un yazdığı ve ilk sözlüğümüz olan eserimiz tabii ki Divan-ı Lügati Türk'tür. Cevabımız B olur. on dört. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta nokta aşık edebiyatının temelini oluşturan güçlü temsilcilerden biridir. Onun bir döneme tanıklık eden şiirleri aynı zamanda Türkçenin tarihsel gelişimine de belge olacak niteliktedir. Şair halk söyleyişlerini kullanarak tülümaya yürüyüşlüm, ispir balaban bakışlım gibi özgün tamlamalar oluşturur. Aşkı, güzelleri ve güzellikleri coşkulu bir şekilde anlatmasıyla tanınır. Özellikle sonda verdiği aşkı, güzelleri, güzellikleri anlatması bizi Karacaoğlan'a götürür. Cevabımız A olur. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen şairin bağlı olduğu edebi anlayıştır? on sekizinci yüzyıl divan şiirinin kendine özgü üslup geliştirmiş önde gelen şairlerindendir. Şiirlerinde yaşadığı döneme dair tasvirler, İstanbul'un eğlence ve gezinti mekanları, dönemin ve İstanbul'un eğlence anlayışı hakkında bilgiler vardır. Lale Devri olarak adlandırılan dönemin İstanbul hayatı, binaları, eğlence yerleri, adetleri, kıyafetleri bütün etkileyiciliği ve güzellikleriyle onun şiirlerinde yer alır. Burada on sekizinci yüzyılın güzelliklerini, e, eğlence mekanlarını anlatan, Lale Devri'ni anlatan yazarın Nedim olduğunu biliyoruz. A. Sebk-i Hindi, B. Mahallileşme, C. Türki Basit, D. Hikimi Tarz, E. Tasavvuf akımına baktığımızda Nedim mahallileşme akımının temsilcisidir. Cevabımız B olur. on altı. Bu parçada bu dönem diye söz edilen dönem aşağıdakilerden hangisidir? İstanbul aydınına öteden beri bir Avrupa'yı adam olma özlemi vardır. Batılılar gibi prensip sahibi, metotlu işleyişlerini rasyonel, akit bir düzene koymuş, her gün saat kaçta ne yapacağını ve ne düşüneceğini bilen, randevularına dakikası dakikasına sadık, ziyaretlerini ihtimal etmeyen, ihmal etmeyen, mektuplara zamanında cevap veren ve vazife hayatı saat gibi işleyen adam olmak. Belki bu dönemde dönemden beri ilk olarak bazı İstanbul aydınlarının ideali halinde yaşamıştır. Kılık kıyafeti, hayat üslubu, tavrı, edası ve insanlarla münasebeti bakımından bu medeni adam tipini gerçekleştirmiş Osmanlı aydınlarına rastlamadım değil. Bu insanlara çelebi adam, efendi adam, destun monsieur dendiği de olurdu. Kısacası İstanbul aydını mükemmelce bir adamın vasıflarını batılı adamda, Avrupa'yı adamda arıyordu. A. Servet-i Fünun, B. Milli Edebiyat, C. İslamiyet öncesi, D. Tanzimat, E. Fecraati.
Burada dikkat etmemiz gereken şey, evet, batılı tarza özenmiş insanlardan bahsediyoruz. Öyle olmak istiyorlar. E, milli edebiyat olamaz, İslamiyet öncesi olamaz. Servet-i Fünun Fecraati ve Tanzimat karşımıza geliyor. Henüz öyle olamamışlar. Böyle olmayı istediklerine göre daha yolun başındalar, yani Tanzimat dönemindeler. Diğerleri onlardan sonra gelişen dönemlerdir. Cevabımız D olur. on yedi. Bu parçada söz edilen roman ve yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Romanın baş karakterleri Maria Puder ve Raif Efendi'dir. Raif Efendi içine kapanık, melankolik, sessiz ve dış dünyaya uyum sağlayamamış bir karakterdir. Hayatı boyunca birçok şeye boyun eğmiş, haksızlığa uğradığında bile buna karşı koyamamıştır. Maria Puder'den ayrılarak sevmediği bir kadınla evlenmiştir. Kendi hayatına kendi yön verememiş, başkalarının istediği bir insan olarak hayatını sürdürmüştür. Metinde bahsedilen karakterlerin Kürk Mantolu Madonna'da olduğunu biliyoruz. Eser Sabahattin Ali'ye aittir. Cevabımız B olur. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi bu tartışmada geçebilecek bir diyalogdan alınmış olabilir? Namık Kemal ve Recaizade Mahmut Ekrem'in roman anlayışını karşılaştırmak isteyen bir araştırmacı. Bu iki yazar arasında kurgusal bir karşılaşma tasarlar. Bu karşılaşmada iki yazar hayali bir tartışmaya girer. Namık Kemal Tanzimat birinci dönemdedir. Toplum için sanat anlayışıyla hareket etmiştir. Recaizade Mahmut Ekrem Tanzimat ikinci dönemdedir. Sanat için sanat anlayışıyla hareket etmiştir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. A. Namık Kemal, batılaşmanın insanımız üzerindeki etkilerini ele alan toplum için romanlar yazmayı yeğledim her zaman. Doğru, bunu söyler. Recaizade Mahmut Ekrem, müsaadenizle size katılmadığımı belirtmeliyim. Çünkü sanatkar illa faydacı olmak zorunda değildir. O sanat için sanat hedeflemelidir azizim. Evet, bu da Recaizade Mahmut Ekrem'in verebileceği bir cevap. B. Namık Kemal romanlarıyla dünyayı olduğu gibi hatta çoğu zaman bayağı taraflarıyla anlatmayı tercih eden bir yazarım. Recaizade Mahmut Ekrem romantizmden etkilenen, hayır, kendisi realizmden etkilendi. C. Namık Kemal kapalı anlatım süslü cümle değil, toplum için sade bir dil tercih etti. D. Namık Kemal Fransız İhtilali benim romanlarımın düşünsel altyapısını oluşturur. Neredeyse slogan niteliğinde romanlar kaleme almışım bu sebeptendir. Recaizade Mahmut Ekrem, sizin aksinize ben yerli temalara, öncelikle bizim insanımızın sorunlarına, hayır sorunlara eğilmiyor. Önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu da romanlarımda iyi kötü tipler yapmıyor çünkü bu romantizmin özelliği. Recaizade Mahmut Ekrem realizmden etkileniyor. E. Namık Kemal, gelecek romancıların önünü açacak cinsten yeniliklere imza attığıma inanıyorum. Bu nedenle romanlarımda geriye dönüş, kolaj bu dönemde karşımıza çıkmaz. Bunlar modernist, postmodernist roman teknikleridir. Cevabımız A olur.
on dokuz. Bu parçada söz edilen araştırmacı hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Siyah İncilere çalışmasında yer vermemiştir. B. Firuzan, Fare ve Kabus adlı eserleri okumuştur. C. Ahmet Şuayb çalışması, Ahmet Şuayb çalışmasında yer verdiği sanatçılardandır. D. Hayal içinde ve Eylül'ü okuyup çalışmasında bunlardan söz etmiştir. E. Ömrü Muhayyel'i hem okumuş hem de çalışmasında bu eserden bahsetmiştir. Servet-i Fünun döneminin önemli ürünleri hakkında bir araştırma yapmayı uzun süredir tasarlıyordum. Araştırmanın detaylarını tasarlarken bu dönemde kaleme alınmış tüm şiir, tiyatro ve roman kitaplarını okudum ve tiyatro dışındakileri ele almaya karar verdim. Ayrıca eleştiri ve mensur şiir türündeki eserleri de bu araştırmaya dahil etmedim. Sonuç olarak çalışmamda Servet-i Fünun döneminin edebiyat anlayışını, duygu ve heyecanını dile getiren metinlerle kurmacaya dayalı eserler aracılığıyla anlatmaya gayret ettim. Metni incelediğimizde Siyah İnciler çalışmasına yer vermemiştir. Evet, çünkü Me-, e, Mehmet Rauf'a ait mensur şiirdir. Burada mensur şiir türüne yer vermediğini söyledi. Firuzan Fare Kabus adlı eserleri okumuştur. Evet, çünkü bunlar tiyatro eserleridir bu dönemde. Mu-, Ahmet Şuayb çalışmasında yer verdiği sanatçılardandır. Ee, bu doğru olmaz. Evet, Ahmet Şuayb Servet-i Fünun dönemindedir. Ancak kendisi roman, hikaye, tiyatro değil eleştiri yazmıştır ve yine yazarımız mensur şiirle birlikte eleştiriye de yer vermediğini söyledi. O yüzden C yanlış olur. Hayal içinde ve Eylül'ü okuyup çalışmasında bunlardan söz etmiştir. Evet, roman türünde eserlerdir. Eylül Mehmet Rauf'a ait. Hayal içinde Hüseyin Cahit Yalçın'a aittir. E. Ömrü Muhayyeli hem okumuş hem de çalışmasında bu eserden bahsetmiştir. Tevfik Fikret'in şiiridir ve eserde şiirlerden bahsettiğini söylemişti. Cevabımız C olur. yirmi. Bu tabloda numaralanmış yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yazarımızda boşluk var. Ya Devlet Başa ya Kuzgun Neşe tiyatro eseri Orhan Asena'ya aittir. Refik Halit Karay'ın hikaye türündeki eseri Memleket Hikayeleridir. Hüseyin Nihal Atsız'ın Bozkurtların Ölümü tür olarak romandır. Cevabımız E olur.
yirmi birinci sorumuz. Bu diyalogdan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yazar Halide Edip Adıvar'ın çocukluk anılarını anlattığı eserleri dışındaki tüm romanlarını okudum. Kadın temasına eğilen ilk dönem romanlarını başarısız bulduğumu belirtmeliyim. Ancak milli mücadele ruhunu yansıtan eserleri beni adeta o günlere götürdü. Eleştirmen, onların arasında en çok beğendiğiniz roman hangisi peki? Yazar Ali Öğretmen ve Tosun Bey'in baş karakter olarak yer aldığı ideal Türk kadının anlatıldığı romanın benim için yeri hep ayrı olmuştur. Milli mücadele dönemini anlatmamakla beraber Doğu-Batı sentezine eğilen romanı da burada anılmayı hak ediyor. Bir eleştirmen olarak bana katılır mısınız?
Eleştirmen kesinlikle Ali öğretmenin benim rol modelim olduğunu söyleyebilirim. Öyle ki romanı okuduktan sonra uzun yıllar öğretmen olmayı düşünmüştüm. Söz ettiğiniz diğer romanı da ilk olarak İngilizcesinden okumuştum. Türkçesi de aynı derecede etkileyici. Son olarak Adıvar'ın hikayeleri için neler söylemek istersiniz? Yazar, hikayeleri için fikrim farklı. Onlar arasından milli mücadele dönemini ele almayanları severim. Eleştirmen, bu konuda size katılıyorum. A. Adıvar'ın Mor Salkımlı Evi yazar tarafından okunmuştur. Evet, çocukluk anılarını anlattığı eser okunmamıştır. Evet, çocukluk anılarını anlattığı eser Mor Salkımlı Ev'dir ve onun dışındakileri okuduğunu söyledi. Ulaşabiliriz. B. Yazar Adıvar'ın Handan romanının başarılı olduğunu düşünmemektedir. Evet, ikinci kısımda kadın temasını işleyen ilk romanlarını başarısız buluyorum dedi. Handan bu romanlardan birisi. C. Yazar Adıvar'ın romanları arasında en çok Vurun Kahpe'yi beğenmektedir. Evet, çünkü Aliye Öğretmen ve Tosun Bey Vurun Kahpe'ye de. D. Eleştirmen yazarın övdüğü diğer romanı Sinekli Bakkal'ı Türkçe dışında bir dille okumuştur. Evet, Doğu Batı sentezi olan ve ilk olarak İngilizce yayımlanıp sonrasında Türkçe yayımlanan eser Sinekli Bakkal'dır. E. Yazar da eleştirmen de Dağa Çıkan Kurt kitabındaki hikayeleri çok beğenmemiştir. Buradaki soru kökünü beğenmiştir şeklinde değiştiriyoruz. Beğenmemiştir dersek yine doğru çıkıyor. O yüzden cevabımız E oluyor. yirmi iki. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen postmodern romanlara ve yazarlara örnek gösterilemez? Postmodern roman edebiyat bilimci Yıldız Ecevit'in ifadesiyle mimari bir kurgu olarak tanımlanır. Ona göre artık roman yazmak yeterli değildir. Romanı kurgulamak, klasik metinlerin ilgi çekici, zamandan ve mekandan bağımsız olarak kapsayıcı oldukları sürece okundukları ve değer gördükleri bilinirken postmodern romanda ise ortaya yepyeni bir ürün koyma, adeta yaratma edimi söz konusudur. Postmodernist romancı da bunları yaptığı sürece zaten okunacağını bilir. A. Beyaz Kale Orhan Pamuk postmoderndir. B. Gece Bilge Karasu postmoderndir. C. Siyah Kehribar Tarık Buğra bireyi esas alan romanda yazar. D. Puslu Kıtalar Atlası İhsan Oktay Öner postmodernist. E. Tutunamayanlar Oğuz Atay postmodernist. Cevabımız C olur. yirmi üç. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta nokta ikinci yeni akımına uygun olarak yazdığı imgeli şiir tarzıyla ön plana çıkar. Şairin dili eski ve yeni şiirin konularını aynı potada eriten yeni ve üst bir dildir. İmgeli kullanım bu dilin üst yönünü oluşturur. Telmihlerle yapılan göndermeler okuru İslam tarihinin peygamber kıssalarına götürür. Gül, bülbül, Leyla, Belkıs, Bengisu gibi kavramlar Türk şiirinde terk edilmeye yüz tutmuşken onun şiirlerinde yeniden hayat bulur. Batı toplumlarının etkisinde kalarak yozlaşan Doğu medeniyetinin yeniden dirilişi onun şiirlerinin temel konusudur. A. Atilla İlhan, B. Sezai Karakoç, C. Edip Cansever, D. Necip Fazıl Kısakürek, E. Fazıl Hüsnü Dağlarca. Metinde bahsedilen ikinci yeni akımında olmakla birlikte İslami şiire yönelen şairimiz Sezai Karakoç'tur. Cevabımız B olur. yirmi dört. Pablo Picasso'nun bu tablosundan hareketle sanat ve sanatçı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. yirminci yüzyıl başında ortaya çıkan kübizm akımının etkilerini taşımaktadır. Evet, kübizm akımı küp, geometriden gelmektedir. Bu tarz şekillere yer verilir ki yüzünün yarısını bu şekilde çizdiğini görüyoruz. Doğru. Nesneleri geometrik şekilleri ön planda tutmaktadır. Evet. Işık ve gölge oyunlarından yararlanmaktadır. Hayır, biz herhangi bir gölgelendirme görmüyoruz. D. Sanatçı resminde dış dünyayı kendi algısına göre yorumluyor. Evet, normalde dış dünya böyle değil. E. Sanatçı sıradan imajları şaşırtıcı açılardan sunabilecek çizimleri önceler. Evet, normal bir insanı çizebilecekken onu farklı bir açıdan çizmiştir. Cevabımız C olur. Sorularımızı burada tamamladık. Hepinize geçmiş olsun.